En yüksek seviyede hissettiğimiz zaman dilimlerinden geçiyoruz. Avrupa Komisyonu ve Türkiye Belediyeler Birliği'nin öncülüğünde, yerelde ise biz belediyelerin katkılarıyla Avrupa Etkinlik Haftası çerçevesinde bozulan dünyamızın dengesinin yeniden sağlanmasının farkındalığını oluşturmak için böyle bir organizasyona bizler de katılım sağladık. Ürgüp Belediyesi olarak Bisikletini Al Gel kampanyamızdaki temel hedefimiz eşsiz bir coğrafyaya sahip olan ilçemizin havasını, suyunu, toprağını korumak, küresel et, e, ısınmanın etkisinin en aza indirgendiğini görmek ve bu vesileyle de amacımız en kısa sürede Covid on dokuz salgınını bertaraf edip obezitesiz, diyabetsiz, sağlıklı bir beden, aynı zamanda sıfır emisyonlu bir çevreye hedefliyoruz. Tüm Avrupa'da olduğu gibi bizler de Ürgüp Belediyesi olarak bisikletini al gel dedik ve Avrupa Hareketlilik Haftası vesilesiyle Ürgüp'te düzenlemiş olduğumuz etkinliğe katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum ve sloganımızı tekrar ediyorum. Haydi Ürgüp, sağlık için harekete geç. Teşekkür ediyoruz.